Selamun Aleyküm. Hayatınızda kaç Ramazan geçti bilmiyorum. Ancak her şeyin bir başlangıcı olduğu gibi bir de sonu var. Hayat da böyle. Yani hayatın da bir başlangıcı var, bir de sonu var. Ve doğumla başlayan, ölümle neticelenen bu hayat yolculuğumuzda, bu hayat süreci içerisinde bazen bizi e, hayatın anlamını aramaya, kendimizle ilgili, içinde yaşadığımız çevreyle ilgili veya diğer, diğer insanlarla ilgili düşünmeye sevk eden e, özel anlarımız oluyor. Ramazan ayı için de aynısını söyleyebiliriz. Özellikle iç yolculuğu için Ramazan ayı önemli fırsatlar sunuyor. E, geçen yirmi yirmi bir günlük Ramazan'ı nasıl değerlendirdiğinizi bilmiyorum ama geride kalan süre içerisinde, yani Ramazan'ın sonuna doğru, hatta Peygamberimizin ifadesiyle evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da günahlardan kurtuluş diye nitelendirmişti Peygamberimiz. İşte tam da Peygamberimizin bu nitelemesine göre Ramazan ayının son on gününe girmiş bulunmaktayız. Günahlardan kurtulma olarak değerlendiriyor ya Peygamberimiz. Aslında günahlardan kurtulma, her günah taşıdığımız bir ağırlıktır. Ve hayatı bize zorlaştıran, hayatı çekilmez kılan şeylerdir günahlar. Günah tanımında bile başkalarının duymasını istemediğimiz davranışlarımızdır bizim günahlarımız. Onlardan kurtulabilmek için de ne yaptığımızın, ne söylediğimizin farkına varmamız lazım. Bunun içinse bir iç yolculuğu gerekli tabii ki. Bu iç yolculuğu yine Peygamberimizin sünnetinde kendisini gösteren itikafla olabilir de. Ama eğer olmadıysa belki bu kalan içinde Kadir Gecesi'ni de barındıran son on günlük süreç içerisinde biraz daha kendimize doğru yolculuk edip, içimize doğru yolculuk edip, midemizden kısarken ruhumuzu doyurarak bir yolculuk yapabiliriz. Bunun için öncelikle tabii ki ağırlıklarımızdan kurtulmamız gerekiyor. Yani bu ağırlık olarak nitelendirdiğimiz şeylerse bir kere daha söyleyelim. Her zaman bizi aşağıya doğru çeken, belki gözümüzde hayatı anlamsızlaştıran, varlığımızı sorgulatan şeyler. Yani e, bir gün başımızı iki elimizin arasına alıp ben kimim? Hayatta varlığımla neyi ifade ediyorum? Allah varlığımı istemekle neyi amaçlamış olabilir e, gibi anlamlı soruları belki kendimize sorarak nereye doğru gidiyoruz sorusunun cevabını işte aramak için çok önemli zaman dilimleri bu on günlük süreç.
Kur'an-ı Kerim sizi boş yere yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz, böyle mi hesap ediyorsunuz diyerek soruyor. Efe hasibtum ennema halaknakum abeten. Sizi abes, boş yere yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz buyuruyor. O yüzden e, bir hani e, düşünce adamının da söylediği gibi sorgulanmayan hayat yaşanmaya değmez diyor. Mutlaka kendimizi çek etmemiz gerekiyor. Kendimizi hesaba çekmemiz gerekiyor. E, bir caminin duvarında görmüştüm. Mutu kabla en temutu yazıyordu. Ölmeden önce ölün. Bu ölün biyolojik yaşamınıza son verin, intihar edin anlamına gelmez tabii ki. Yani kendi duygularımızı bizi aşırılığa sevk eden, bizi günahları açıkça işleme cesaretine sevk eden ağırlıklarımızı, taraflarımızı öldürmemiz gerekiyor. Dengeli bir yaşamla mümkün bu da. Bunun için de işte bu kalan Ramazan'ın son on günlük süresi gerçekten önemli. Vaktimizi nasıl doldurduğumuza bakarak, nasıl harcadığımıza bakarak bu on günü biraz tefekkürle, biraz düşünmeyle harcamakta, geçirmekte yarar var. Her zaman kolay kolay insan yaşamında Ramazanlar böyle yani on bir ayın sultanı derken aslında bu kastediliyor. İşte gerçekten önemli günler bu günler. Mesela bize hayatı dar eden korkularımızla yüzleşebiliriz bu aylarda. Yine başkalarının gözünde kendimizi olumlu kılabilmek için verdiğimiz mücadelenin aslında anlamsız olduğunu, Allah katında değerli olmanın bu olmadığını bilerek bundan sonraki yaşamımıza yeni bir yol, yeni bir istikamet çizebiliriz. Hayat bize sınırlı süreyle verilmiş bir imkan aslında. Ramazan da bir fırsat. Bu süreli ve Allah katında belli olan ömür dediğimiz bizim için çizilmiş olan sürenin, kaderin diyelim daha doğrusu. Kader de bir plan demek. Allah'ın planı var bizimle ilgili. Bu yaşam planımızda, Allah'ın bizim için takdir ettiği yaşam planında neyi nasıl yaptığımızı bilmeden eğer e, rastgele yaşarsak, bir planımız olmadan yaşarsak, hani hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez diyor ya e, yazar. Gerçekten öyle. Dalanlarla birlikte e, dalar gidersek, tıpkı o Müzemmil veya Müddessir suresinde geçiyordu. Oradaki ayette olduğu gibi e, Yani sakar denilen cehennemde azap görecekler. Ee, siz niye buradasınız sorusuna öyle diyorlar. Biz dalanlarla birlikte dalmıştık diyorlar. Çok çabuk dalabiliriz. Çok çabuk hayatımız e, istikamet üzere olmaktan çıkıp e, dalalete yönelebilir. Çünkü e, şeytanın aklımıza, duygularımıza, irademize yönelik e, saldırıları söz konusu. Sağımızdan, solumuzdan, gelmişimizden, geçmişimizden, her tarafımızdan bize yaklaşarak bizi ayartmaya, bizi istikamet üzere olmaktan, sırat-ı müstakimden ayırmaya, dalalete düşürmeye çalışıyor. İşte bu çaba, şeytanın bu çabasına en iyi karşılık verecek zamanlar Ramazan ayı ve onun işte bu belirtmiş olduğum son on günü. Kadir Gecesi'ni ayrıca konuşmak belki bir başka konu, bahsi diğer olabilir ama bir kere daha söyleyelim. Bütün ibadetlerde olduğu gibi oruç ibadetinin de gerçekten bizi onaran, bizi sağaltan, duygularımızı iyileştiren yönünü unutmadan, işte Ramazan ayı sadece açlığı, yoksulluğun nasıl olduğunu anlarız gibi bir oruçla ilgili orucun gerekçelendirilmesi doğru değil bence. Yani tamam, sağlık, diyet vesaire falan bunlar bir yere kadar ama cidden ruhun, ruha yöneldiğimiz, aklımızın sesini biraz kısıp kalbimizin, vicdanımızın ön plana çıktığı ve bunu oruç sayesinde, oruç kalkandır derken belki de Peygamberimiz aslında bunu kastediyordu. Yani iç dünyamız eğer ölmüşse biyolojik canlılığımız hiçbir şey ifade etmez. Yani kalbimizin atması, kan dolaşımımızın, sinir sistemimizin çalışması çok fazla bir şey ifade etmez. O yüzden bize can olacak, bize kan olacak şeyler aslında ruhumuzdan gelen güzellikler ve bu Ramazan'ın son on günü de işte buraya yatırım yapmak için çok iyi bir fırsat. Ne yapalım Ramazan'ın son on gününde sorusu, herkes kendi bu cevabı üretmeli. Benim tek teklifim boş geçirmeyelim. Yani işte askerde olduğu gibi her güne bir çarpı atarak yedi kaldı, sekiz kaldı, altı kaldı gibi çocukça belki bir hisle hareket etmeyelim. Değerini bilelim ve bu anları kendimizle ilgili yatırım yapmaya ayıralım. Yatırım sözcüğünden ne kastettiğimi anlıyorsunuz. En iyi yatırım kendimize yapılan yatırımdır tabii ki. Sonra ailemize yapılan yatırımdır. Ee, Belki hatimlerinizi devam ettireceksiniz. Belki mukabelelerinize devam edeceksiniz. Ama bir kere daha söylüyorum. İki elimizi, başımızı iki elimizin arasına alıp hayatı, gidişatı, yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı ve bu hayat yolculuğumuzdaki işte engelleri, onları nasıl aşacağımızı bir kere daha, bir kere daha tekrar kendi iç dünyamızda planlamak, tartışmak gerekiyor. Ramazan'ın bu son on günü de buna fırsat veriyor. Umarım hayırla bayrama ulaşırız. Umarım bütün ağırlıklarımızı üzerimizden atmış olarak, günahlardan arınmış olarak Şevval ayına gireriz. Ve bu Ramazan bizim için bir kayıp değil, bir kazanca dönüşür. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.